Sevgili seyirciler, Ponzi olayı. Türkiye'nin 180 milyar dolarının yurt dışına kaçırıldığını ya da yok buharlaştırıldığı iddia ediliyor. Seyhan Soylu bu konuda görev edinmiş vaziyette. Sivil toplum kuruluşlarının yapacağı şeyi aktivist olarak ortaya çıkartmak için, devlet bekasının temini için, Türkiye'ye yardım için ve destek için milliyetçi bir yaklaşımla peşinden koşuyorsun.
Teşekkür ederim Savaş. Savaş, bir şey söyleyeyim. S-400 8 tane S-400'e ne kadar para harcıyoruz? Maksimum 4-5 milyar dolar değil mi?
2,5 milyar dolar söyleniyor ama yani o 5 milyar doları toparlanacak.
Hayır, 4 tane alınırsa biz 8 tane alacağız. Örnek veriyorum.
Evet.
Yani dünyanın gündeminde olan bir S-400'ü dahi, bakın, bir uçak gemisi 12 milyar dolara alınıyor. 12 milyar dolar.
Büyük olanı, büyük olanı.
Evet, 12 milyar dolar. Biz büyük devletiz.
Biz yapıyoruz şu anda. Uçak gemimiz yakında girecek şey.
Şöyle düşünelim. Bakın, 12 milyar dolara bizim uçak gemisi sahibi olabiliyoruz. Dünyada en fazla uçak gemisi olan ülkenin dahi rakamı o. Yani küçük bir rakam gibi bir rakam değil. Bahsettiğim rakam kimse karıştırmasın. 18 milyon dolardan bahsetmiyorum. 1 milyon 800 bin dolar değil bu. 180 milyon dolar da değil.
Şimdi
180 milyar dolar. Bizim ülkemizden 3-4 yıl içinde bu ponziciler, bu ihanetçi şebekeye hizmet eden, Pensilvanya'nın ötesine hizmet eden hainler, bu yalnızca şey değil ki, bu ponzi mine ile bitmiyor ki. Ben ona SMS mine adını taktım. Yalnız onunla bilmiyorum. Bu FETÖ ayağında resmi olarak kendi ifadelerinde bunu himmet parası olduğunu kabul ediyor ve aktif hale gelmemiş davalar. Biz bugün olayı yargıya taşıdık. Dün Küçükçekmece savcılığındaydık, bugün de İstanbul Adliyesi'ndeydik.
nasıl geçti? Savcımız nasıl karşıladı sizi? Ne anlattınız?
Vallahi artık devlete biz konuyu aktardığımız için ben yorum yapmak istemiyorum bu konuda. Ama bunların satın alamayacakları bu ülkede binlerce yiğit savcı, binlerce yiğit hakim, binlerce yiğit polis var. 17 bin tane bu ülkede şehit polis var ya. Bu kansızlar 15 Temmuz'da dahi özel harekatımız daha yeni açıldı değil mi? Dün Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor açarken?
30.569 tane hain yakaladık diyor. Daha da bitmedi diyor. Bunlar diyor şekil değiştiriyorlar bu kalemun gibi diyor.
Nasıl bir sistem bu? O binlerce kişi ve Cumhurbaşkanı'nın şöyle de bir açıklaması var.
İşte bu kalemun bunlar, bu kalemun.
FETÖ'cü hainlerin sisteme öyle bir sızması var ki bunu temizlerken tabii ki zor bizim için diyor. Kolay kolay, yani kolay temizleyemiyoruz diyor.
Cumhurbaşkanı bak ne İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu da Sayın Cumhurbaşkanımız da ne diyor biliyor musunuz? Bu tür diyor örgütlerle ilgili diyor yanlışlıkla bağlantı kurmuş olanlar diyor savcılık makamlarına gitmezlerse diyor suçu saklamak dahi büyük suç diyor. Yani sen şimdi bu benim param olsa bu kadın herkesi kandırır. Bir tarafta Rabia işareti, bir tarafta Sayın Cumhurbaşkanımızın sahte imzalı portresi, öbür tarafta Illuminati, öbür tarafta Yedi Şam'dan, öbür tarafta son yemek.
İnsanların kutsallarını kullanıyor diyorsun.
Yani elinde Siyonizm sembolü, kimliksiz, omurgasız bir hal, bir de işaret verirken PKK sembolü veriyor. Yani kimliksiz, omurgasız tipler bunlar.
Zafer işareti mi yapıyor?
Aynen öyle. Dün de birinle konuşuyorum. Beni diyor bölgeden diyor arıyorlar diyor. Kim o bölge diyorum. Benim diyor savcılarım diyor, avukatlarım diyor. Ben de dedim ki ona, bizim savcılarımız Türkiye Cumhuriyeti'nin savcıları. Benim hiç emrime amade olacak savcım olamazlar bu ülkede. O zaman adalet sistemine inanmam.
Tabii.
Böyle bir şey var mı? Sen benim savcılarım diye nasıl hitap edebilirsin? Bir de mesela Orhan diye bu şebekenin içerisinde daha önce adını da zikretmediğim, bugün savcılığa da sık sık gideceğim artık. Konuyla da ilgili koruma da talep edildi. O da şükür olsun oldu. Bakalım ne yapacaksınız görelim. Sizi ben iddia ediyorum bu ülkede Ponzi'leri bitireceğim. Benim ülkemden ne 1 lira çalacaksınız, ne Mixone, ne Detay Maxi, ne hiper, ne coin, ne koyayım, ne koyayım.
Coin,
Geçin bu işleri, hiçbir bok koyuyor. Töpe ya. Ağzımı bozmak istemiyorum. Vallahi bak isyan ediyorum, yemin ediyorum.
Seyhan Hanım cezalısınız.
Tamam, konuşmayacağım ya. Ben konuşunca isyan ediyorum, yemin ediyorum isyan ediyorum. Ya Savaş sen olayı bilmiyorsun. Ben yaklaşık olarak bunlarla 2 yıldır uğraşıyorum. Bunlar bana yapmadığı zulüm kalmadı. Rahmetli anama dahi küfür ettiler, isyan ettirdiler. Sonra o bana küfür edenler benden özür diledi yani. Benim bir menfaatim yok ki çiftlik bankta ıvırdı zıvırdı bilmem ne.
Dün mesela dün çok telefon gelmiş.
İnsanları bilgilendiriyorum.
3 tane küfür telefonu ve onlarca da mağdur telefonu gelmiş. Ama mağdurların hepsi yayına bağlanmadan korkmuşlar. Sadece kendileri
Neden korkuyorlar biliyor musun? Bunlar kandırıyor ya şimdi çok güçlü olduklarını, milletvekillerini vesairelerini bilmem nelerini.
Bunlar neden korkuyor? Bunlar insanlar diyor ki ya diyor bu kadın öyle bir şeyler yapmış ki herkesi kim bulaştıysa buna FETÖ'cü yapmış. Gitmiş şikayet etmiş. Bu herifin kafasına yaslayarak çeklerini almış. Öbürüne benim çocuğumu kaçıracaksın diye onu almaya çalışmış. Öbüründen bir şey almış. Herkesi sömürü düzenine, kontrol merkezine almışlar. Sayfalarında İsrail-Amerikan bayrağı paylaşıp Siyonizm propagandası yapıyor ya. Bir de diyorlar ki Sisi'yi susturacağız. Orhan Efendi, sen değil beni kralı susturamaz. Alnında bir tane yıldız var. Buradan çakamazsan,
Tamam. Biraz daha ileri gitmeyelim.
anladın mı? Masalı bırak. Geç bu işleri.
Biraz daha ileri gitmeyelim.
Yok ya. Bunlar yani, bak burası Türkiye Cumhuriyeti ha. Siz burayı başka bir yerle karıştırdınız herhalde. Suriye falan zannettiniz. Kuzey Irak zannettiniz burayı ha. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Ve emniyet mensupları olsun, yargı sistemi olsun, devletin kolluk görevlilerinden bütün bürokrasiye kadar ben delisiyim ama yiğit olduğumu herkes bilir.
Peki.
Sayın Cumhurbaşkanım da o yüzden birçok yerde ismimi deklare ederek onurlandırıyor. Bak ben Tayyip Erdoğancı da değilim ha. Anladınız mı? Ben adam gibi bir muhalefetim. Düzgün muhalefet yapıyorum. Yani oradaki Mustafa Kemal Atatürk'ün makamında oturan adama herkes saygı duymalı ve ona kalkan olmalıyız. Bunu o küçücük beyninize sokun, bunun hesabını soracağım size. Beni ölümle tehdit edemezsin Orhan Efendi. Bunu aklına koy. Yazılı zaten, liste halinde yazılı. Başıma gelecek herhangi bir olaydan sizler sorumlusunuz. Anladınız mı? Başıma herhangi bir olaydan, yolda trafik kazasına sebep olan kişiden dahi siz azmettirmekten alınacaksınız. İfademi okursanız anlayacaksınız. Bu kadar net yani.
İfadeniz bayağı dolu ve kallavi bir şekilde.
Ne diyorsunuz siz ya? İstanbul savcılığı, merdivenden inerken bir sürü savcıyla vesaireyle konuştum. Tebrik ediyor insanlar beni. Allah bin kere razı olsun ya.
Çalışma başlatıldı mı bu konuda?
Başlatıldı. Ayrıntı da söylememeye şeref sözü verdim. Konuyla ilgili çok yakında herkes görür ne olduğunu.
Peki. Ali Seyit Bey,
Tabii ama bu arada Ponziler, tabii ben Ponzi dosyalarına devam ediyorum. Diğerlerine şimdi sıra geliyor. Bitti bu olay. Bu geçmiş olsun. Bu ciddi, yani örgütün kasasını çıkardık ortaya. Çiftlik Bank'ı da patlattık. Onun harici bir sürü daha hepsini patlattık.
yani biri patlattınız, ikinciyi patlattınız.
Şimdi de kasasına ulaştık. 69 tane.
Hayır, şimdi yani Çiftlik Bank ve bunu derseniz 2-2 oluyor.
Yok yok, bir sürü.
Geçmişte 60.
70. Geçmişten canım.
Tamam, pekala.
Yani Ponzi sistemi, Titan sistemi yapanların hepsi bilir.
Peki.
Onların korkulu rüyasıyım.
Ali Seyit Bey,
Millet diyor ki bu işe gireceksek diyor, Sisi diyor uyanırsa diyor yandık diyor.
Bence de girmesinler.
Giremezler. Deşifre edeceğim. Şimdi bir portal kuruyorum. O portalda herkesi deşifre ediyorum. Tek tek her gün dosya yapıyorum. Emniyete de savcılığa da teslim ediyorum. Maçası yiyen yapsın benim ülkemden para kaçırsın. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? Kimse oturmasın, hizmet versin bu ülkeye. Biz vatandaşımızın en alt katmanından en üst katmanına kadar bu örgütle mücadele etmeliyiz dedi. Biz de bu ülkenin bir neferi olarak bu mücadele içerisinde varız. Bedeli ne olursa olsun. Siz rant sağlayacaksınız diye sesiniz çıkmıyorsa, bak size söylüyorum bak, size dayanamadım. Bak size söylüyorum. Şuraya gelelim. Nereye geliyorum? Buraya. Siz rant sağlayacaksınız diye öyle koftiden kabadayılıklara papuç bırakmam ben. Bunu aklınıza önce bir koyun. Başıma bir şey gelse liste halinde hepinizin adı verildi. Merak etmeyin, koruma altına da alındım devlet tarafından. Onun için bana bu işlere geçeceksiniz. Benim ülkemde siz FETÖ'ye hizmet ederek para kaçıramayacaksınız. Benim ülkemin bekasına zarar veremeyeceksiniz. Bunu o kuş beyninize sokun. Orhan Efendi, bana hesabını sen soramazsın. Arzu ediyorsan, delikanlıysan maçanda bellerimizdeki silahları koyarız kenara. Senin var ya kemiklerini kırarım. O kadar da güçlüyüm yani.
Seyhan Hanım lütfen geçer misiniz yerine?
Aklına koy bunu.
Buyurun. Buyurun. Yani şimdi bültene çok uygun.
Yok böyle bir şey ama. Gerçekten yok. Yani insanlar böyle insanlara korku dağı serilip siz ne yapıyorsunuz lan? Ben ne yaptım size ya?
Peki. Bülten bitti.